Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Egem. Bugün sizlere dershaneye gitmeden evde çalışarak nasıl derece yaptığımı anlatmak istiyorum. Bir önceki videoda sizlere izlediğim YouTube kanallarını göstermiştim. Şimdi bugün de bu YouTube kanallarından nasıl ilerlediğimi, evde nasıl çalıştığımı, nasıl düzenimi oturtturduğumu sizlere anlatacağım. Öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. 2021 yılında YKS'de sayısalda Türkiye'de 1535. oldum ve şu an Ege Tıp'ta okuyorum. Ben lisedeyken 11. sınıfımın sonu pandemi dönemine denk gelmişti ve bu süreçte YouTube'da çalışmaya başladım aslında. Bu süreçten sonra da artık okula devam ettiğim zamanlarda bile YouTube üzerinden ilerliyordum. Ayrıca bu süreçte dershaneye gitmedim. 11. sınıfta girdiğim dershane sınavlarından birinde burs kazandığım için aslında bir dershaneye kayıtlıydım. Bu dershanenin bir haftalığına yaz kursu vardı. Buna gittim. Ama burada çok fazla verim alamadım açıkçası. Sadece birkaç öğretmene sorularımı soruyordum, anlamadığım şeyleri gösteriyordum. Ama bunun dışında dershaneye devam etmedim. 12. sınıfa geçtiğimde de ara ara okula gittim. Ama okulumuzda da bu dönemler 2 aylığına, 3 aylığına oldu. 2 ay okula gidiyorduk, sonra karantinaya giriyorduk 2-3 aylığına. Sonra tekrar okula gidiyorduk, sonra tekrar karantina. Ya bu şekilde olduğu için açıkçası okula da devam ettiğimi söyleyemem. Sadece çok fazla sık deneme çözdüğüm zamanlarda okula devam etmiştim. Yani genel olarak sınav sürecimi evde ve kendi başıma geçiren bir öğrenciyim. O yüzden sizlere bu konu hakkında aktarabilecek tecrübelerim var. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Öncelikle siz eğer evde çalışmaya karar verdiyseniz, bu yola kendi başınıza devam edecekseniz ilk yapmanız gereken şey disiplinli olmak. Çünkü evdesiniz, isterseniz yataktan kalkmayabilirsiniz, sizi zorlayan bir şey yok, İsterseniz çalışmayabilirsiniz. Bunları yapmamak ve yapmak sizin elinizde. O yüzden disiplinli olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Kendinize programlar hazırlayabilmeniz, bu programlara uyabilmeniz, erken yatıp erken kalkabilmeniz gerekiyor. Sizin bunları yapabilmeniz için de önünüzde bir hedefiniz olması lazım. Yani ikinci olarak da hedef belirleyin. Bu yolda ilerliyorsunuz ama sonunda nereye ulaşacağınızı bilmiyorsunuz. O zaman siz evde çalışırken çok fazla zorlanırsınız. Böyle olursa da kendi motivasyonunuzu koruyamazsınız ve sürekli motivasyonunuz düşer. İstediğiniz şeyleri yapamazsınız. Az önce de dediğim gibi kalkamazsınız, ders çalışamazsınız, verimli geçiremezsiniz vakitlerinizi. O yüzden eğer bunu yapacaksanız hiç evde çalışmaya başlamayın. Hedefinizi de ya istediğiniz üniversite şeklinde ya da sıralama şeklinde belirleyin. Ve belirledikten sonra da bunu bir yere yazın ve gözünüzün önüne koyun. Çünkü ders çalışırken bile bunu görüyor olmak sizi motive edecektir, bırakmamanızı sağlayacaktır. Eğer evde çalışacaksanız yatma ve kalkma saatleriniz belli olmalı. En geç bence 8 gibi derse başlamış olmanız gerekiyor ki evde verimli vakit geçirebilirsiniz. Kışın bu kadar erken kalkmak biraz zorlayabilir çünkü hava karanlık oluyor. Ama sizin motivasyonunuzu koruyup kışın bile erken kalkıyor olmanız lazım. Eğer sabah erken kalkmakta zorlanıyorsanız yapabileceğiniz birkaç şey var. İlk olarak alarmınızı uzak bir yere koyabilirsiniz. İkinci olarak da tek bir tane alarm kurabilirsiniz. Yani şöyle, ben birkaç tane alarm kurduğumda üst üste bunları sürekli erteliyordum. Birini erteliyordum. Sonra diyordum ki zaten 3 dakika sonra bir tane daha var. Bu şekilde erteleye erteleye kalkamıyordum. Bu iki seçenek sizin kişiliğinize ve durumunuza göre değişiyor. Şimdi nasıl çalışmamız gerektiğine gelelim. Öncelikle programlarınızı yaparken kesinlikle haftalık yapın. Aylık program yaparsanız hem yapması biraz uzun sürer hem de buna uyması zor olur.
Bir haftayı kaçırdıktan sonra diğer haftada kaçar. Bu şekilde kendi motivasyonunuzu düşürebilirsiniz. Ama haftalık program yaparsanız bu sizin için gayet yeterli olur. Günlük programı da şu yüzden yapmayın. Günlük programlar biraz sizin o gün hangi ruh haline kalktığınıza göre değişebilir. Mesela o gün kalkarken canınız hiç kalkmak istemedi, programınızı yapmazsınız ya da daha az madde koyarsınız, daha az çalışırsınız. O yüzden bence kesinlikle haftalık programlar yapmalısınız. Haftalık program yaparken de dikkat ettiğim en önemli şeylerden biri de pazar günlerimi boş bırakmaktı. Boş derken sadece TYT denemesi koyardım. Pazar gününü boş bırakmamın sebebi de şu. Eğer hafta içinde bitiremediğim görevlerim olursa bunları acaba ne zaman yapacağım, bir sonraki haftaya mı kalacak diye streslenmeden pazar gününe atıyordum. Eğer hafta içinde de bitiremediğim görevler olmazsa o günümü boş bırakıyordum ve kendime bir tatil veriyordum. Şimdi gece erken yattınız, sabah erken kalktınız. Bence sabah ilk kalktığınızda yapmanız gereken şeyler şunlar olmalı. Ya paragraf çözün ya da problem çözün. Sizin hangisinden verim alıyorsanız bence bunlarla başlayın. Ben günümü şöyle planlardım. Öğlene kadar haftada her güne yazdığım şeyleri bitirmeye çalışırdım. Mesela paragraf, problem, TYT matematik ve geometri. Bunları her gün çalıştığım için gün içinde bunları önce bitirdiğimde üstümde bir rahatlık oluşuyordu ve sanki programımın yarısından çoğunu bitirmiş gibi hissediyordum. Böyle olunca da hani diğerlerine çalışmam benim için kolaylaşıyordu. Ama mesela erken kalkmazsam ve bunları 12'ye kadar ya da öğlen saatine kadar bitirmezsem eğer bir motivasyon düşüklüğü oluyordu. Diğerleri yetişecek mi acaba diye falan düşünüyordum. Böyle olmaması için de kendime erken kalkmaya şartlıyordum. Bunları bitirmeye şartlıyordum. Bu şekilde de bunları günlük rutinimin bir parçası haline getirdim. Sonra bunları bitirdiniz. Sıra geldi konu çalışmaya. Bence konu çalışırken günde en az 2 dersten konu çalışabilirsiniz. Benim gitme şeklim şuydu bugünlük rutinlerimin dışında. İki dersten konu çalışırdım. Bir dersten de soru çözümü yapardım. Bu konu çözdüğüm dersler eğer biyolojiyle kimya ise mesela test çözdüğüm derste fizik olarak ayarlıyordum. Böylelikle gün içinde bütün derslere bakmış oluyordum. Konulara nasıl çalışacağız? Şu an evde çalıştığınız için konulara çalıştıktan sonra bunları ne kadar sık bir zamanda tekrar etmeniz gerektiğini bilmiyor olabilirsiniz. Öncelikle konu çalışmaya başlamadan önce her konuya ne kadar zaman ayıracağınızı belirleyin. Bu bence sadece o hafta içinde çalışacağınız konu değil de bütün konular için belirli olmalı. Bu şekilde planlamanıza biraz daha geleceği görebilirsiniz. Mesela her konu için bir gün belirlediniz. Diyelim ki 4 gün çalışmam gerekiyor dediniz bir konuya. Her konuda belirledikten sonra bir baktınız ki 2-3 ay sonra o konu veya o ders bitiyor. Bu şekilde baktığınızda aslında dersi ne kadar kısa bir süre içinde bitirebileceğinizi görebiliyorsunuz. Bu şekilde planlı olmanız sizin acaba konuları yetiştirebilecek miyim sorusuna karşı bir cevabınız olmasını sağlar. Yani konu çalışmaya başlamadan önce her konuya ne kadar zaman ayıracağınızı belirleyin. Sonra konu çalışmaya başladığınızda da bence her ders için belirli kanallarınız olsun. Bir o kanaldan dinleyeyim, bir bu kanaldan dinleyeyim yapmayın. Mesela fizikten örnek vereyim. Ben VIP fizikten ilerliyordum ama bunun yanında Fizikle Barış da güzel bir kanal.
Bu ikisinden de aynı anda gitmek istersem ben eğer çok fazla video olur izlemem gereken. Bu yüzden kendime bir kanal seçtim. Benim seçtiğim VIP Fizik'ti. Eğer ikisinden de aynı anda ilerlemeye çalışsaydım muhtemelen konularım çok uzardı. Bu yüzden kanalınızı seçin ve onunla devam edin. Anlamadığınız yerler olursa diğer kanala geçin. Konuları çalışırken eğer mesela şu an 11. sınıfsanız bence detaylı bir şekilde not çıkartın. Ama 12. sınıfa geçtiyseniz bence 11. sınıf konularına çalışırken çok detaylı notlar çıkartmayın. Zaten çok fazla zamanınız yok bunların hepsini ayırabilecek. O yüzden notlarınızı sade bir şekilde maddeler haline çıkarmanız sizin için daha iyi olur. 12. sınıf konularına başladığınızda da bunlar hakkında isterseniz detaylı notlar çıkartabilirsiniz. Çünkü bunlara ayıracak zamanınız var. Konu videolarını izledikten sonra soru çözümlerine geçmeniz gerekiyor. Test kitabına geçeceksiniz. Ama evde kendi başınıza çalıştığınız için çok fazla soru örneği görmediniz. Bu soru örneklerini de soru çözüm videolarıyla kapatabilirsiniz. Zaten bu soru çözüm videolarında genel olarak test kitaplarında çok fazla çıkan soru tarzları gösteriyor. Birazını soru çözümlerinden, birazını testlerden öğrendikçe sizin soru çözüm pratiğiniz de artacaktır zaten. Bu soru çözüm videolarını da şöyle izleyin. Konuyu yeni çalışmış olsanız da hiçbir şey bilmiyor olsanız da siz o soruyu çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz zaten sorunun çözümünü izleyeceksiniz. Ama çözerseniz de sizin için bir artı olur. Ama yine de sorunun çözümünü izleyin. Çünkü sizin yaptığınız yoldan değil de başka bir yoldan çıkıyor olabilir ya da sizin bildiğiniz bilgi yanlış olabilir, rastgele tutturmuş olabilirsiniz. Bu yüzden videonun hepsini izleyin ama soruları kendinize çözmeye çalışın. Şimdi soru çözüm videosunu da izledik. Geldik test kitabına. Test kitabında çözmeye başladık. Hatta soru çözümünden gördüğümüz soruları hemen yaptık. Sonra diğer sorulara geçtik. Takıldıklarımızı işaretledik. Zaten şu an neredeyse her kitabın soru çözüm videosu var. Bu yüzden o takıldığınız soruları gidip hemen o videolardan izlemeniz gerekiyor. Bunları izledikten sonra yine de anlamadınız. Yani bunun da başka bir çözümü yok. Böyle olduğunda da şunu yapabilirsiniz. Sorularınızın fotoğrafını çekin ve arkadaşlarınıza atın. Arkadaşlarınızla soru çözüm grupları oluşturun. Buraya herkes sorularını atsın. Siz diğerlerinin sorularını çözün, onlar sizin sorularını çözsün. Bu şekilde arkadaşlarınızla da yardım alabilirsiniz. Çözülmeyen soru bırakmamaya çalışın. Yani test kitaplarınızda gördüğünüz soruları bu sorulmaz zaten diye geçmeyin. Çünkü benim sınav senemde matematik adına bu zormuş, bu sorulmaz dediğim soruların hepsi çıktı. Zaten siz şu an sınav senesindesiniz ve beğendiğiniz soruları artık soru defterine yapıştırmanın vakti geldi. Çünkü siz tekrarlarınızı buradan yapacaksınız artık. Bu soru defterleriyle ilgili detaylı bir video çektim. Bu videoyu şu an kartlara ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoda zaten detaylı bir biçimde var. O yüzden ben şu an bu konuyu geçiyorum. Peki bu konulara çalıştıktan sonra konu soru dengesini nasıl ayarlayacağız? Ben kendim şu şekilde yapıyordum. Mesela o konuya 4 günlük bir zaman verdiysem 2 gününde konu çalışıyordum, 2 günde soru çözüyordum. Bu şekilde olunca hem konuyu kavrayabiliyordum hem de sorularına geçtikten sonra eğer takıldığım yerler varsa tekrar konuyu dinleyebiliyordum. Bu şekilde kendime vakit ayırmam iyi oldu. Çünkü soru tarzlarını öğrenmeden geçerseniz sizin için hiçbir faydası olmaz konu çalışmanızın. Önemli olan burada soru çözmek. Hatta soru çözümü için şöyle yapabilirsiniz. Mesela bu şekilde 2 gün konu bir gün soru şeklinde ilerlediniz.
4 konu, 5 konu bitirdiniz. Bundan sonra kendinize bir haftalık bir süre ayırın. Bu sürede de tüm derslerden bitirdiğiniz konular hakkında sorular çözün. O bir haftanız full soru çözümüne dayalı olsun. Hem kitaplarınızda ilerlemiş olursunuz, hem boş kalan testlerinizi bitirmiş olursunuz. Hem de soru çözümünü biraz daha arttırmış olursunuz ve soru tarzlarını görürsünüz. Bu şekilde yaparsanız da konu soru dengesini rahat bir şekilde ayarlamış olursunuz. Şimdi gelelim bu programa denemeleri nasıl koyacağız? Öncelikle dediğim gibi ben pazar günlerimi boş bırakıp buraya sadece TYT denemesi koyuyordum. Eğer siz de bu şekilde yaparsanız bence her hafta TYT denemesi çözebilirsiniz. Ki eğer 12. sınıfa geçtiyseniz ve TYT'niz bittiyse bunu haftada 2'ye bile çıkarabilirsiniz. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela pazar gününe koydunuz, bir de çarşambaya koydunuz diyelim. Çarşamba günü çözeceğiniz paragraf, problem, geometri, TYT matematik bunları kaldırıp yerine deneme koyabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız hem kendinizi sıkıştırmış olmazsınız hem de haftada 2 tane TYT denemesi çözmüş olursunuz. Branş denemelerini de şu şekilde yapabilirsiniz. Türkçe denemesini şöyle. Bir gün paragraf, bir gün Türkçe denemesi, bir gün paragraf, bir gün Türkçe denemesi şeklinde gidebilirsiniz. Bu sizin için yorucu da olmaz. Hem aynı vakti ayırmış olursunuz. Matematik için de eğer konularınızın yarısından fazlası bittiyse 2 günde bir matematik denemesi koyabilirsiniz. Artık TYT matematikte istediğiniz netlere ulaştığınızda da 2 güne bir koyarsınız. Bu şekilde ilerlersiniz. TYT fen ve sosyal denemelerine gelirsek de bunlar zaten çok uzun süren denemeler değil. O yüzden haftada 2-3 tane çözebilirsiniz bence. Yani genel olarak bahsetmek istediğim şey şu. Eğer deneme çözecekseniz o gün konu çalışmak yerine o dersten deneme çözün. Evde çalışırken illaki motivasyonunuzun düştüğü zamanlar olacak. Bu zamanlarda yapmanız gereken şeyler bence şu. Hedeflerinize odaklanın. Netlerinizi istediğiniz seviyeye getirmeye odaklanın. Üniversite hayatını düşünün, üniversitede yapacağınız şeyleri düşünün. Bu şekilde küçük küçük şeylerde kendinizi motive edebilirsiniz. Evde çalışırken tabii ki kendinize de vakit ayırmanız gerekiyor. Hatta programlarınızı yaparken bence kendinize vakit ayırabileceğiniz şekillerde yapın. Sonuçta robot değilsiniz. Kendinize ayırmak isteyeceğiniz vakitler olacak. Dizi izlemek isteyeceksiniz, film izlemek isteyeceksiniz, arkadaşlarınızla dışarı çıkmak isteyeceksiniz. Bu tarz şeyleri yapmaya gerçekten çok fazla vaktiniz var. Hatta bence dershaneye gitmediğiniz için bunları yapacak daha çok zamanınız var. Çünkü dershaneye gitseydiniz yolda vakit kaybedeceksiniz, dersler aralarında vakit kaybedeceksiniz ya da konular hızlı ilerlemediği için daha uzun sürede bitireceksiniz. Kendinize vakit ayıramayacaksınız. O yüzden bence açıkçası evde çalışmak daha güzeldi. Benim evde çalışmak için yaptığım en büyük şeylerden biri de arkadaşımla çalışmaktı. Karantina döneminde özellikle ikimiz de çalışamadığımızı fark ettik ve bir süre sonra şunu yapmaya başladık. İkimiz de sabah kalktığımızda birbirimizi kaldırıyorduk. Görüntülü konuşmayı açıp kenara koyuyorduk. Hatta seslerimiz birbirimize gitmesin diye seslerimizi kapatıyorduk. Buradaki ana düşünce, siz zaten evdeyken başkalarını görmüyorsunuz. Yani bu yaptığımız biraz da kütüphane ortamı yaratmak için de. Sonuçta ben onun da çalıştığını görüyorum ve onun çalıştığını görmek beni de motive ediyordu. Molalarımız geldiğinde kapatıyorduk. Mola bittiğinde birbirimizi tekrar arıyorduk. Bu şekilde günde 10-11 saat çalıştığımız zamanlar oldu. Benim moralim bozuk olduğunda o beni motive etti. Onun morali bozuk olduğunda ben onu motive ettim ve masanın başına oturtturdum. Bu şekilde kendinize arkadaşlar bulabilirsiniz. Sizin için faydalı olur bence. Sürekli evde olduğunuz için bir süre sonra bence bunalabilirsiniz ya da daralabilirsiniz.
Bu yüzden her gün düzenli yürüyüşe çıkmak sizin için gerçekten çok güzel olur. Ya da buna vakit bulamıyorsanız 2-3 günde bir çıkabilirsiniz. Ya da haftada bir arkadaşlarınızla buluşun, ailenizle dışarı çıkın. Bu şekilde aktiviteleri yapmak ilk bakışta sizin çalışma sürenizi azaltıyor gibi gözükebilir. Ama şunu şöyle düşünün. Siz eğer bunları yapmazsanız bir sonraki haftaya geçtiğinizde belki çalışma süreniz sıfıra inecek. O yüzden bunu engellemek için kendinize arada vakitler ayırın. Benim evde çalışma serüvenim bu şekildeydi. Zaten yakın zamanda bir tane de günlük rutinim şeklinde bir video çekeceğim. Ben evde kendim çalışırken gerçekten program yapmayı çok güzel bir şekilde öğrendim. Kendime uygun çok güzel programlar hazırlıyordum. Artık bunların bütün görevlerini bitirebilecek şekilde hazırlıyordum. Bu dönemde kazandığım tecrübeleri kullanarak da şu an YKS öğrencilerine koçluk yapıyorum. Eğer bunun hakkında bilgi almak isterseniz açıklamaya ve yorumlara bakabilirsiniz. Benim dershanesiz evde çalışma serüvenim bu şekildeydi. Bu başarıyı da gerçekten kendi kendime ve YouTube kanallarından çalışarak elde ettim. Bu yüzden evde çalışırken disiplinli olun ve kendinize güvenin. Kendinizi yapabileceğinize inandırın ve zaten inandıktan sonra yapamayacağınız bir şey yok. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sorunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz ya da istediğiniz başka videolar varsa onları da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.